Karaman'da ehliyetsiz sürücü dehşeti saniye saniye kamerada. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Sevgili Karamanlılar, Mahmudiye Mahallesi'nde dün gece deyim yerinde ise film sahnelerini aratmayan, yürekleri ağza getiren bir kaza yaşandı. Görüntüleri izlediğinizde siz de şaşıracaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve hiçbir detayı kaçırmayın. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce sizden küçücük bir ricamız var. Yerel haberciliğe destek olmak için lütfen şu an videonun altındaki beğen butonuna bir kez basın. Ayrıca Instagram'da ibrala nokta com'u takip edin. Hem Karaman'dan anında haberiniz olsun hem de takipçilere özel sürprizleri sakın kaçırmayın. iki bin yediden bugüne sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Bizi takip etmenizi heyecanla bekliyoruz. Gelelim olayın detaylarına. Kaza gece on sularında Mahmudiye Mahallesi'nde meydana geldi. Direksiyon başında henüz on yedi yaşında olan ve ehliyeti bulunmayan E E isimli bir genç kardeşimiz vardı. Kullandığı kırk iki plakalı otomobil sokak üzerinde seyir halindeyken bir anda kontrolden çıktı. Hızla savrulan araç yol kenarında park halinde duran başka bir otomobile gürültüyle çarptı. Çarpmanın şiddetiyle savrulmaya devam eden otomobil kaldırıma çıkarak ancak durabildi. İşte tam bu anlar çevredeki güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Kaza nasıl olmuş abi?
Görüntülerde dikkat çeken en korkutucu an ise kaza sonrası aracın motor bölümünden yoğun dumanların yükselmeye başlamasıydı.
Park halindeyken e, araba hızlı şekilde geliyor. Buna çarpıp şeye geçiyor. Kaldırıma çıkıyor.
Araçta bulunan sürücü ve iki arkadaşı otomobilin yanacağını düşünerek büyük bir panik ve korkuyla kapıları açıp kendilerini dışarı attılar. O anki can havli kameralara net bir şekilde yansıdı. Kazada şans eseri can kaybı yaşanmazken sürücü ve yanındaki iki arkadaşı yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. İtfaiye ve AFAD ekipleri dumanlara karşı önlem alırken sağlık ekipleri yaralı gençleri ambulanslarla hastaneye kaldırdı. Ancak işin bir de maddi boyutu var ki bu kısım tüm ailelere ders niteliğinde. Polis ekiplerinin yaptığı kontrolde sürücünün ehliyetsiz olduğu tutanaklara geçti. Sürücü E I ehliyetsiz araç kullanmaktan tam yirmi üç bin dört yüz lira, aracın sahibi olan babasına ise ehliyetsiz kişiye araç kullandırmaktan yine yirmi üç bin dört yüz lira olmak üzere o gece için toplamda kırk altı bin sekiz yüz lira idari para cezası uygulandı. Hem cana hem mala zarar gelmesi hepimizi üzdü. Gençlerimize geçmiş olsun diyoruz. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor.
Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
İbrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.